Yayınıma hoş geldiniz değerli izleyenlerim. Artık e, ok yaydan çıktı. Artık söyleyecek çok şey var. Azerbaycan'ın, evet, Putin'in düşürdüğü, Putin'in, evet, Putin'in düşürdüğü, niye öyle diyoruz artık açıkça söylüyoruz. Adam saklamıyor. Hareket ve tavırlarıyla bunu gösteriyor. Güya Suriye'nin acısını Aliyev'den ve Azerbaycan'dan çıkarmak için yaptığını ima ediyor. Bir taraftan da tabii ki hepimizi çıldırtıyor. Putin'in düşürdüğü Azerbaycan uçağı için tazminat ödeyecek. Evet, uçağı için tazminat ödemeyeceğiz diyor. Evet. Öde, ödemeyeceğiz. Ödemeyecek. Tazminat ödemeyecek ve bunu ortak, evet, bunu artık ortak bir şekilde Kadirov ve Putin'in tavırlarından görüyoruz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Putin'in bir sivil yolcu uçağını sırf siyasi bir intikam aracıyla, Suriye'nin intikamı aracılığıyla ve oradan kovulmanın verdiği, orada pasifleşmenin verdiği gurur kırıcılık nedeniyle gelip bir yolcu uçağından hedef alarak intikam almaya çalışması ve Türkiye'ye mesajı bu şekilde vermeye çalışması komik ve zavallılık. Bu yönde ALİYEV uçakların yanına giderek aynen şu açıklamayı yapmıştı. Dedi ki, bana tazminatımı ödeyin, devletime ve halka ödeyin ve sorumluları cezalandırın. Ne yaptı Putin? Putin hiçbir şey yapmadı. Özürü nasıl diledi bilmiyoruz. Sayın ALİYEV aradı ama özürü nasıl diledi? Lafı geveleyerek mi diledi? Ne yapacak Putin? Aslında biz özür talebini de seslendiriyoruz. Halka açık bir basın toplantısında tüm Azerbaycan ve Kazakistan halkından özür dileyecek. Sorumluları cezalandıracak, yargıya çıktığını göreceğiz ve o davaya, o mahkemeye Azerbaycan'da müdahil olacaklar. Öyle eften püften açıklamayla bu iş geçiştirilemez. Evet, güzel bir yayın yaptım. Bakın, çok güzel bir yayın ve bu yayın gerçekten Serbest Kürsü T V'de hepiniz için önemli ve güzel bir tabii ki e, konular içeriyor ve şunu bilin, burada, evet, burada söyleyeceğim şu, önemli konulara değindiğim ve Azerbaycan için e, özellikle tazminat ödemeyi reddettiği bu açıklamayı tabii ki unutmuyoruz. Bu açıklama yenilir yutulur değil.
Bu açıklama hoş bir açıklama değil ve özellikle bu açıklamadan dolayı onların tabii ki bunun hesabını vermelerini istiyoruz.
Hoş gel.
Ruslar burada tazminat ödemeyi reddederek Azerbaycan'a saygısızlık yapmıştır. Evet, yeni kanalımda, yeni kanalımda bu, bu konuyla ilgili muhteşem bir video yaptım. Evet, bu haberin tam videosu var. Evet değerli izleyenler, Serbest Kürsü T V. Serbest Kürsü T V'de hemen şimdi karşınızda linkini de attım. Evet arkadaşlar, linkini tekrar atıyorum. Serbest Kürsü T V. Hemen vakit geçirmeden Can Azerbaycan'ı seven ve bu uçakla ilgili ve uçağa tazminat ödemeyeceklerine yönelik tüm bu açıklamaları içeren yayınımı hemen kanalımıza sizi bekliyorum. Bu canlı yayını onun için açtım. Serbest Kürsü T V. Bakın. Serbest Kürsü T V. Büyütüyorum ekranda. Şu logoyu görüyorsunuz aynı şekilde. Ama kanalın adı Serbest Kürsü T V. Bakın T V. Hemen sizi orada bekliyorum. Hemen. Hemen. Evet, tazminat ödemiyorlar. Sorumlular cezalandırılmıyor. İş unutulmaya bırakıldı. İş yokuşa sürüldü. Ölen ölen öldü. Kalan sağlar bizimdir mantığı. Hadi oradan Putin. Hadi oradan Putin. Rusya için Azerbaycan'ın bir vatandaşının değil yüz vatandaşının dahi değeri yok. Adam bunu gösteriyor. Alenen yolcu uçağını vurdu. Alenen. Alenen. Koskocaman uçağı vurdu. Ne kamikaze ne SİHA. Kimse kimseyi kandırmasın. Bilerek ve isteyerek vurdular. Azerbaycan'ı açıkça tehdit ettiler. Hepinizi yayınıma bu haberle ilgili, uçağın düşmesiyle ilgili Putin'in ve Kremlin'in görüşünü içeren yayınıma bekliyorum. Haydi oradaki kanalıma bekliyorum sizi. Tekrar sizi çağırdığım kanalı yazıyorum. Serbest, evet yazıyorum. Serbest Kürsü T V. Evet. Serbest Kürsü T V. Değerli izleyenlerim, aha linki de burada. Linkine tıklayın, sohbetler kısmında çıkacak karşınıza. Haydi hepinizi yeni kanalım Serbest Kürsü T V'ye şimdi bekliyorum. Şimdi yayını kapatıyorum. Hemen orada videoma gidip yayınımda bu konunun tam videosunu izleyebilirsiniz. Tam haber Serbest Kürsü T V'de. Haydi bekliyorum hepinizi.